91 miladi yılı gitti, 92. miladi yıl geldi. Bu bir akıştır. İnne fî halkis semâvâti vel ard. Göklerin ve yerin yaratılış düzenidir bu. Kıyamete kadar devam edecek. Dünya kurulduğundan beri devam ediyor. Aylar 12'dir. 12 tane ay var. Bunu 13 yapamazsınız, 11'e indiremezsiniz. 4 tane mevsim var. Bunu yükseltemez, alçaltamazsınız. Bütün bunların böyle oluşunda وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, gecenin arkasından gündüzün gelmesinde, gündüzün arkasından da gecenin gelişinde le ayatin li ulil elbab, akıl sahipleri için ibretler var, alınacak ibretler var, örnekler var diyor Rabbimiz. İbret almak lazım gelir. İbret almak nedir? Henüz bu dahi anlaşılmamış. Neyin ibretini alacağız? Neyin hesabını yapacağız? Efendiler, koca bir sene 365 gün gibi bir yıl, 365 gün az değil, ömrümüzden geçip gitmiştir. Acaba içinizde amir, memur, esnaf, tüccar, büyük küçük, yaşlı genç neyse, içinizde 365 günün nasıl geçtiğinin hesabını, muhasebesini yapan var mı yok mu? 365 günün hepsinin muhasebesini yapan bir yiğit, yapan bir gerçek bir Müslüman, muhasebe şuuruna sahip bir Müslüman içimizde acaba kaç kişidir diye vallahi merak ediyorum. 365 gün içerisinde sabah namazını kaçırmayan bir Müslüman var mı içinizde? Veya kaç kişidir diye insan merak ediyor. 365 gün içerisinde namazını kazaya bırakmayan kaç kişi var içimizde? İşte muhasebe budur. 365 gün içerisinde kaç tane fakire, yoksula, muhtaca tasadduk eden insanımız var içimizde? Merak ediyor insan. 365 günümüzü nasıl değerlendirdik acaba? Hayra mı harcadık, şerre mi? Bunun hesabını yapan kaç Müslüman var aramızda? Böyle yapılması lazım gelirken 91 yılını geride bırakmak için veya yeni bir 92 yılına girmek için korkunç hazırlıklar, çılgınlıklar, şaşkınlıklar, gavurluklar yapıldı Türkiye'de. Ve <clears throat> yılbaşı dedikleri Hristiyanların Noel bayramı olan ve kasten Türkiye'de de yılbaşı kelimesiyle bunu geçiştirmeye, Avrupalılar buna yılbaşı demiyorlar, Noel bayramı diyorlar.
Yani Noel bayramı Hristiyanların kutsal saydıkları saçma sapan neyse ama adamlar kutsal sayıyor. Hazreti İsa'nın doğum yıl dönümü diyorlar. Adamlar dini bayram, 3 hafta tatilleri var adamların. Yortuları var, ayinleri var, kiliseler atağa kalkıyor. Papazlar, rahipler ayağa kalkıyor. Onlar yılbaşı demiyorlar, vallahi demiyorlar, Noel diyorlar, Noel bayramı, Noel bayramı. Bizim zalimler, bizdeki basın, satılmış basın, sapık basın, yılbaşı diyor. Yılbaşının bir kutsiyeti yok ki. Ne Kur'an-ı Kerim'e göre, ne Peygamberimize göre, yani 31 Aralık'ı bir ocağa bağlayan, işte yılbaşı gecesi diyorlar. O gecenin vallahi hiçbir kutsallığı yok, hiçbir kıymeti yok. Yani bir evvelki geceden hiç farkı yok. Ama Hristiyanlara göre öyle değil. Hristiyanlara göre Hazreti İsa doğduğu için onlar kutsal kabul ediyorlar. Ey Müslüman sana ne bundan? Ey cahil Müslüman sana ne? Ama kimseye anlatamazsınız. Devletin televizyonu, devletin radyosu, devlet kurumlarından olan Milli Piyango İdaresi, Spor Toto İdaresi, Spor Loto İdaresi bir aydan evvel başlayarak yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı diye başımızı ağrıttılar. Çoluğumuzu, çocuğumuzu Hristiyanlara teslim ettiler. Dansözler, şantözler, çalgıcılar dışarıdan viski ithal ettiler. Milyonlarca litre şarap içildi, içki içildi o gece. Vay zavallı Müslümanlar, zavallı Müslümanlar. Vallahi ecdadımızın ruhu, Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselamın ruhu o gece sabaha kadar inim inim inlediler. Noel bayramıyla Müslümanın ne alakası vardı? Bu bir özentiydi, bu bir taklitti, bu bir benzemeydi, bu bir akılsızlıktı, bu bir çılgınlıktı. Geçmiş hayatının hesabını, muhasebesini yapacakken, geçmiş hayatı unutmak için sayısız günahlar işledi, sabahlara kadar sarhoşlukla uğraştı ve Müslümanları da ister istemez televizyonların başında içki içenleri seyrettirdiler bize. Müslüman yavrularımıza dansöz seyrettirdiler. Bunları yapanlara Allah lanet etsin.
Adını da çağdaşlık koydular, adını Avrupa medeniyeti koydular. Fakat içkiden başka bir şey gösteremediler, dansözden başka bir şey gösteremediler, hiçbir muhasebe yapmadılar. Bir tanesi çıkıp da televizyonda geçmiş yılın muhasebesi şöyle oldu, böyle geçti, şöyle olaylar oldu diye insanların aklına, mantığına hitap edecek hiçbir program yapmadılar. 5 kanalın 5'i de tamamen eğlenceye tahsis edildi. Fuhuş eğlencesi, içki eğlencesi ve çılgın eğlence. Zavallı Müslüman Türk milleti. Vallahi ve billahi bu devlet Müslümanların devleti değildir. Vallahi ve billahi bu idare Müslümanlar idaresi değildir. Bunu böyle kabul etmek zorundasınız. Müslümanın kitabında yılbaşı gecesi var mı? Müslümanın kitabında eğlenmek, içkiyle, şantözle, dansözle eğlenmek var mı? Hazreti Muhammed'de var mı böyle şeyler? Böyle şey var mı Müslümanlar? Kimi kandırıyorsunuz? Allah'ın kitabında var mı böyle rezaletler? Müslümanın devleti böyle devlet olur mu? İçkiyi reklam eder mi bir devlet? Dansözü reklam eder mi bir devlet? Çılgınlığı reklam eder mi bir devlet? Böyle devlet olur mu? Hangi Müslümanın devletinden bahsediyorsunuz? Hangi Müslümanın yönetiminden bahsediyorsunuz? Hangi Muhammed ümmetinden bahsediyorsunuz? Söyletmeyin. Allah aşkına ağlatmayın Müslümanları. Ahı tutar, mazlumun ahı korkunç olur. İşte Stalin kafirinin, Lenin kafirinin katlettiği mazlumların ahı, bakın Rusya'da ne biçim çıktı. Şimdi domuz sürüleri gibi ağaç kabuğu yiyorlar, ekmek bulamıyorlar. Domuz sürüsü Ruslar, domuz sürüsü Rusya, aç kaldı, ağaç kabuğu yemek suretiyle birbirlerini kemiriyorlar. Vallahi Müslümanlara daha biraz zulmederseniz, daha da ileri giderseniz, Türkiye'nin akıbeti Rusya'dan kötü olacak. Yapmayın. Namaz kılıyor diye subay ve astsubayları ordudan atmayın, Allah aşkına yapmayın. Mazlumun ahı mahveder sizi. Başörtüsüyle üniversitenin kapısına geliyor diye kapıdan geri çevirmeyin. Bu mazlumların ahı üniversitenizin altın üstüne getirir sizin. İşte Rusya, işte Yugoslavya, işte Balkanlar, işte şu.